Evet arkadaşlar, temizlik bitti. Çayımı demledim. Misler gibi cennet kafeye keyif yapmaya arkadaşlar. Her yer süpürüldü, silindi. Pırıl pırıl. İçim rahat bir şekilde çayımı içeceğim arkadaşlar, huzurlu. Her taraf yerler. Her yer silindi arkadaşlar. Temizlendi. Tozlar alındı. Burası salonum silindi. Burası salonum ama oturma odam arkadaşlar. Ben burada oturuyorum. Geniş geniş, ferah ferah. Mis gibi kokuyor evim arkadaşlar. Temizlik kokuyor evim. Cennetime çıkıyorum. Cennetim yıkandı. Çayımı koyuyorum. Misler gibi keyif yapacağım arkadaşlar. Eşimin sandalyesini de çıkardım. O da akşam geldiğinde birlikte oturacağız. Pırıl pırıl arkadaşlar her taraf. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Temizlik yaparsanız kolay gelsin arkadaşlar.